Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Aslı Güler izleyeceğiz.
Herkese yeniden merhaba. Bugün bütün makyaj kanallarında, özellikle yabancı makyaj kanalları bile birazcık daha eğlence içeriklerine ağır verenler, ağırlık verenlerde saçma sapan böyle işte yüz kat fondöten sürdüm, yüz kat şunu sürdüm, yüz kat bunu sürdüm içerikleri görüyoruz. Ben de biraz eğlenelim istedim. O yüzden yüz kat ruj süreceğiz. Evet, iğrenç bir içerik. Gerçekten aşırı yaratıcıyım. O sırada arkadan arkadaşım, canım arkadaşım, canım avukatım.
Vay be.
<laughs>
En iyi arkadaşım.
Dünyanın en iyi avukatı Murat seslendirecek. Soy isim, soy isim vermeyeyim de prim yapma.
Başka sıfat bulamadın değil mi?
Aynı zamanda avukatım, aynı zamanda yakın arkadaşım, aynı zamanda nefret etsem de sevgilim. <laughs> Çünkü beni çok geriyor. Beni her videoda çok geriyor. Yok camın önünde çekme, yok şurada yapma, burada yapma diye beni çok geriyor. O yüzden şu an sevgi dolu başlayamadım. Çünkü ben şimdi şey yaptım böyle spotta göz rengim çıkmıyor. Camın önünde çekeceğim dedim. <gasps> Camın önünde çekme, herkes sana bakıyor. Neyse. Senin bu arada konuşman falan gerekiyor biliyorsun değil mi? Şu bilgisayarı elinden bırakırsan sevinirim. <gasps> Şimdi ilk başta dudak dolgunlaştırıcıya başlayacağım. Hepten de şiştiğim dudaklarım dedim. Nasıl fikir? Çok düzgün sürmen gerekiyor mu sence?
Bence düzgün sürüklen gerekmiyor.
Çünkü zaten sürünce bok gibi falan olacak galiba. Ama benim bunu görmem gerekiyor. Bana ayna lazım. Birinci rujumuzu sürdük. Dolgunlaştırıcı da ruj olarak sayıyorum. Bakayım. Şimdi şunun ama çok yağlı olduğu için üstüne şimdi sürersem akar makar biraz şöyle yapabilir miyim?
Tabii ki de.
Neden senden izin alıyorsam? Hakem gibi hissettim seni. Sen bana ver. Bak bunların hepsi benim rujlarım, tamam mı? Bu böyle paket hepsi benim rujlarım.
Saydık yüz altmış.
O kadar bir şeyler var işte. Sen bana sırayla ver.
Sırayla mı vereyim?
Ya işte kafana göre ver yani. Hangi rengi vermek istiyorsan.
Ama al bir.
Kırmızıyla mı başlayalım? Biraz da açık tonlar görünmeyecek.
Evet. Gözükmeyecek mi?
Hafiften açık tonlarla başlasaydık aslında hani o kapatırdı onu zamanla.
Pembe açık mı oluyor?
Ya beyaz açık oluyor. Beyaz rujum var mı? Bak bakayım. Sen onu beş saat ararken ben devam edeyim.
Aslında bunların kapaklarında gözükmüyor. Nasıl gör?
Evet. İkinci olarak e, bu pembe ruju kullan. Murat tık tık sesi yaptırmazsın mısın? Hayır, ruju hiç sürme işte. Dünyanın en iğrenç rengi. Fena değil de. Evet. İkinci rujumuz da bitti. Şu an nasıl görünüyor?
Bence çok güzel oldu arkadaş.
Görmeseydin daha iyi olabilirdi.
Rengi biraz değişik değil mi? Ama kötü değil yani.
Bunun rengi ne? Bu ruj mu?
Ruj. Ama nemlendirici ruj. Tamam. Üçüncü kodu sürelim. <gasps> Çok nemlendi.
Aslında hepsi aynı renk. Neden yüz elli tane ruj var?
<laughs> Bu üç. E, tonları farklı Murat. Yapıları, tonları. Baksana çok kötü oldu. Hadi üç tane verdin.
Başlarda o kadar yazmana rağmen böyle yazsaydın bu halde.
Ben mi sana yazdım pardon?
Kesinlikle sen yazdın. Saçmalama. Saklı bir cevap.
Hı.
Hangi renk?
Mor seçti. Dördüncü rujumuz mor. Daha çok çirkin bir görüntü olacak sonunda. Evet.
Çok daha da güzel oldu.
Çok yağlı olduğu için ben süremiyorum. Koyuyor, yoğuşuyor. Iy, iğrenç, iğrenç, iğrenç. Dört. <laughs> Dudaklarımın üstünde böyle ay, çok kötü bir katman var gibi. <laughs> Rujlarım da birbirine girecek biliyorsun değil mi renkleri?
Bence bu duydu.
Bu beş. Daha beşte çok çirkin bir görüntü almaya başladım.
Gözükmedi arkadaşlar.
Bu güzelim rujumu gerçekten şimdi bunu <laughs> harcayacak mıyım? Altı.
Yves Saint Laurent mı?
Ne?
Bu da hiç gözükmedi arkadaşlar.
Zengin kız. Yves Saint Laurent mı? Diyorlar ya.
Ben okuyamıyordum biliyor musun? O yüzden hiç kullanmıyordum videolarda.
Arkadaşlar gözüktü diye.
<laughs> Babamın sevgilisi getirdi babamı. <laughs> Onun güzellik merkezi var.
Ben de seni alma ihtimaline birazcık şey, şaşırdım bir tane.
Fakir miyim ben?
Yves Saint Laurent'dan sonra ne vereyim?
Ne versen kesmez.
Hangisi pahalı bilmiyorum ki. <laughs> Bir tek bildiğim marka herhalde. Flormar herhalde pahalı değil.
iki, dört, altı, yedi oldu Murat. sekiz oldu.
Yalnız babanı neden ifşa ettin az önce?
<laughs> Canım istedi sana ne? Ay çok kötü görünüyorum. Ben kırdım.
Allah kahretsin.
<laughs> Çevirmem gerekiyor.
Neyse hadi bay bay.